Eğitim Şube Müdürleri, Sayın Daire, Daire Amirleri, Sayın Okul Müdürleri, kıymetli velilerimiz, kıymetli misafirlerimiz ve çok değerli arkadaşlar. Mehmetçik Ortaokulu öğrencileri olarak hazırladığımız Learn English, Live Turkish adlı gösterimize hepiniz hoş geldiniz.
Program akışını arz ediyorum. Okul Müdürü Mahmut Bahadur'un açılış konuşması, Smart Crazy, Akıllı Deliler adlı skeç, Alphabet Aerobics adlı rap şarkı, Entrant Parent Sınava Giren Ebeveynler adlı skeç, Kapson Kupa ritimleriyle şarkı, Couch Potatoes Televizyon Bağımlıları adlı skeç, Big Big Girl adlı şarkı, Say Cheese Peynir Değil adlı skeç, Yesterday adlı şarkı, Game Over Oyun Bitti adlı skeç.
Okulumuzun adına bu gösteriyi hazırlamadaki amacımızı anlatmak ve açılış konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Mahmut Bahadur'u mikrofona davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlerim, Sayın Daire Amirlerim, çok kıymetli eğitim yöneticisi arkadaşlarım, çok kıymetli velilerimiz, saygıdeğer misafirler, okulumuz İngilizce öğretmeni Güngör Kanık yönetiminde ve öğrencilerimiz tarafından sunulacak olan İngilizce Öğren, Türkçe Yaşa konulu tiyatro gösterimine hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli misafirler, göreve geldiğimiz günden itibaren Mehmetçik Ortaokulu olarak akademik eğitimin yanı sıra yabancı dil, yabancı dil eğitimine özel bir hassasiyet gösteriyoruz. Bu bağlamda yabancı dil öğretiminin yanı sıra pratik konuşmanın da önemine vurgu yapıyoruz. Bu vurguya örnek olması bakımından bugün sizlere bunun yansımasını aksettirmeye çalışacağız. Değerli davetliler, program uzun, o yüzden ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Ancak burada bugün bu salonun bize tahsisinde ve gerek eğitim faaliyetlerimize bize her zaman destek olan e, Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Ali Sarıoğlu'na, yine her zaman bizlerle beraber olan, bizlerden desteğini Esirgemeyen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, burada temsilen aramızda bulunan Mesut Topaloğlu Şube Müdürümüze, Sayın Sabri Gökbayrak Şube Müdürümüze huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ayrıca tiyatro gösteriminin hazırlanmasında büyük emeği olan İngilizce öğretmenimiz Güngör Kanık'a, öğrencilerimize ki gerçekten ciddi bir emek sarf ettiklerini ben biliyorum. Ya takriben beş aylık bir zaman diliminde bu gösteriyi hazırlamaya çalıştılar. Onlara, teknik ekibimize, personelimize ve özellikle bizleri böyle bir akşamda yalnız bırakmadığınız için siz değerli misafirlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Bugün belki de bir ilk olacak böyle bir tiyatro gösteriminde ortaya çıkabilecek ufak tefek aksaklıkları hoşgörünüze havale ediyorum. Öğrencilerimize, ekibimize başarılı bir, başarılı bir sunum temennisiyle hepinize iyi seyirler diler, saygılar sunarım.
Kendilerine teşekkür ederiz.